Liseye giriş sınavında yeni sisteme göre biliyorsunuz adrese dayalı bir yerleştirme sistemi gerçekleştirilecek. Tabii öğrenciler de aileleri de daha ziyade endişedeler. Fakat emlakçılar yaradı gibi bu sistem. Çünkü emlakçılar evlere yeni bir pazarlama taktiği bulmuş oldular. Şu okula çok yakın, bu okula çok yakın, çocuğunuzun geleceği için bu ev harika diye ilanlar basmaya başladılar bile. Şimdi sınavsız öğrenci alacak olan liselerdeki kontenjanların aşımının sebep olacağı mağduriyet de ayrıca bir konu. Bu konuda da endişeli hem öğrenciler hem veliler, bir sektöre yaradı ama çok büyük bir kısım çok ciddi endişesi var. Bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı da derslik artırımı için harekete geçti.
En iyi okul aslında evladımızın evine en yakın okuldur.
Erdoğan talimat verdi, TEOG kalktı. Yerine mahalli yerleştirme sistemi geldi. Sınava giremeyen ya da başarılı olamayan öğrenciler evlerine en yakın liselere gidecek. Kimi aileler yaşadıkları muhitte lise olmadığından yakınırken emlakçılar ilanlarına liselere yakın şeklinde ibareler eklemeye başladı bile. Çocukların nitelikli okulları kazanması emlak piyasasında hareketlenmeyi de beraberinde getirecek. Nitekim kimi aileler çocuklarının iyi bir lisede okuyabilmesi için okullara yakın evlere taşınmayı da düşünüyor. Durumu fırsat bilen emlakçılar da evlere fen lisesi yanında ya da sosyal bilimler lisesi karşısında şeklinde ilanlar asmaya başladı. Bu da satılık ya da kiralık evlerin fiyatlarında en az 1000 liraya varan artışlara neden olacak.
Öğrencilerin seçim yaptığı okullar civarında kiralar da konut satışları da artar. Onun için de ev sahiplerinin biraz vicdanlı olması lazım. Fırsattan faydalanmaması gerekir.
Ki öğrencilerin okulun yanında ev tutmayı, satılık yerleri tercih ediyorlar. Bunu sezen ev sahipleri de evleri 5 ise 7 fiyatı istiyorlar.
Milli Eğitim Bakanlığı nitelikli okullar için sınava girecek öğrencilerin sayısını 100 bin olarak açıkladı. Geriye kalan 1 milyondan fazla sınava girmeyen öğrenci ise evine en yakın okula gidecek. Bakanlığın nitelikli okulların kontenjan sayısını ve isimlerini Mayıs ayında duyurmasıyla da emlak sektöründe ciddi bir hareketlilik bekleniyor.
Ev sahipleri için bence avantajlı bir durum olmuş olacak bu. Kira artışına gidebilirler. Bu şekilde bir talep yok, istek yok ama benim görüşüm kiraların artacağı yönünde. İnsanların da çocukların iyi bir eğitim alması için bunu göze alacakları, taşınmayı düşünecekleri yönünde.
Adrese dayalı sistemde 5 tercih hakkı olan öğrenciler liselere kayıt olurken okul puanları belirleyici olacak, yerleştirmelerse eğitim bölgeleri sistemine göre yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı belediye içerisinde kalan ve nüfusu 30 binden az olan her il veya ilçenin bir eğitim bölgesi olacağını duyurdu.
Eğitim bölgeleri olarak belirlenen alanlarda emlak piyasasının daha hareketli olması bekleniyor. Eğitim bölgesi, Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi ve Anadolu Lisesi gibi her tür liseyi kapsayacak.
Bu sistemin içerisindeki okulların etrafındaki, civarındaki bütün gayrimenkuller satılıkta da kiralıkta da artar.
600 nitelikli okul dışındaki liseler için sınav şartı olmaması ise yeni bir sorunu beraberinde getirecek. Öğrencilerin evlerine yakın okulları tercih edecek olması kimi okullarda kontenjanların artması anlamına gelecek. Üçlü bir formül üzerinde çalışan bakanlık bir rapor hazırlayarak bölgede ne kadar temel lise, İmam Hatip Lisesi, meslek lisesi ve buna bağlı olarak ne kadar dersliğe ihtiyaç olduğunu belirleyecek. Bakanlık inceleme raporları doğrultusunda okulun tercih edilme durumuna göre ilk etapta geçici olarak ikili eğitime, yani sabahçı öğlenci modeline geri dönülecek. Sonrasında okulun arazisinin el verdiği ölçüde ek bina yapılabilecek. Yine de yeterli olmaması halinde ise mahalleye yeni bir okul yapılacak.
Evet, şimdi arkamda görmüş olduğunuz grafik sizlere ekonomik üstünlük savaşı tarihini aktaracak.